İmam Müslim'in rivayetinde kardeşler Hazreti Ömer radıyallahu anh, bakın Kur'an insanı nasıl aziz ediyor? Talebeler iyi dinleyin. Bak Kur'an ehlisiniz. Ehli Kur'an olursanız Allah azze ve celle sizi bu dünyada da ahirette de aziz edecek. İzzetli, şerefli edecek. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın halifeliği zamanında hac mevsiminde hac vazifesini yapıyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bir bakıyor ki Küfe valisini orada görüyor. Biraz konuşuyor, hoşbeş ediyor. Diyor ki sen Küfe'de valiydin. Buraya kimi bıraktın da geldin? Hazreti Ömer radıyallahu anh ümmeti düşünüyor. Yani tamam iyi hoş geldin ama buraya sen kimi koydun da geldin? Diyor ki ben İbni Ebza'yı bıraktım geldim. Hazreti Ömer radıyallahu anh düşünüyor, taşınıyor. Yani Irak'ta, Küfe'de sahabelerin içinde öyle isimde biri yok. Diyor ki kim bu İbni Ebza? Diyor ki azatlı bir köle. Sen diyor ne yaptın? Yani o kadar sahabe varken, peygamberin arkadaşı varken sallallahu aleyhi ve sellem sen gittin bir azatlı köleyi mi bıraktın o kadar sahabenin başına diyor. Diyor ki ya emirel müminin. Şuraya bakın kardeşler. İnnehu qari'un li kitabillahi azze ve celle ve innehu alimun bil feraid. O evet azatlı bir köle ama o ehli Kur'an diyor. Kur'an'ı okuyanlardandır. Kur'an'ın ahkamını bilenlerdendir. Kur'an'ın ahkamını yaşayanlardandır. Ve diyor miras ilmini de çok iyi bilendir. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki kardeşler, Kâle Ömer, ema inne nebiyyekum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an hakkında şunu söyledi. İnna Allah yerfa'u bihazel kitab ekvamen. Allah azze ve celle bu Kur'an-ı Kerim'le nice insanları yüceltir. Yani mantıken düşünün kardeşler. Şu Erbaa'mızın en üst kademesinde kim var? Vali mi var? Kaymakam diyelim. Kaymakam var. Kaymakam düşünsene yanındaki yardımcısını değil de oradaki temizlik görevlisini bırakıyor. Küfe'de de aynı durum bu. Yani orada o kadar sahabe varken azatlı bir köleyi bırakıyor. Niye? Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'ına hakim olduğu için Allah da onu Kur'an'la ne yapmış? Yüceltmiş kardeşler. İnsanlar arasında onu en üste çıkarıyor. Kim Kur'an ehli olursa dünyada Allah Azze ve Celle onu üstün kılar. İzzet diyoruz ya, izzet Allah'ın katında izzete ulaşmanın yolu diyoruz ya. İşte Kur'an ehli de o izzete ulaşır kardeşler.